Arkadaşlar Cumhuriyet dönemi şiirlerinden ikinci yeni şiiriyle devam edeceğiz. İkinci yeniciler 1954 ve 1965 yılları arasında arkadaşlar ortaya çıktılar. 1950'den sonra yani 1954 ve 1965 yıllarında. Kim bunlar, nedir bunların özellikleri? Hemen onlara bakalım. Olay yok, sebep yok, sonuç yok, konu yok, anlam yok, duygu var, soyut imge var, düş var, mecaz var. Ne demek arkadaşlar olay yok, sebep yok, sonuç yok? Evet, hiçbir anlam, bir mantık bağlantısı aramayacağız ikinci yeni şiirinde. Öyle bir mantık bağlantısı, bir sebep sonuç ilişkisi, mantıklı bir olaylar, şeyler, konu, anlam yok zaten. Bunlar için önemli olan anlam değil, anlatış. Yani biçime önem veriyorlar aslında, sanat sanat için diyebiliriz. Ama biçim derken de şu değil yani, kafiye olsun, uyak olsun, redif olsun, ölçü olsun, bu değil. Sadece bol miktarda ne var arkadaşlar? Bol miktarda duygu var. Bol miktarda, bu ne demektir? Soyutluk var. Bol miktarda şairanelik demektir. İmge var. İmge, duygu, bunlar nedir? Düş, mecaz. Bunlar nedir arkadaşlar? Şairanelik. Şairanelik size bir yerden tanıdık geliyor mu? Şairanelik. Buna çok karşı olan bir grup vardı. Kimlerdi onlar? Onlar garip akımıydı. Yani birinci yeniydi onlar. Bunlara da ikinci yeni diyoruz. Çünkü bunlar arkadaşlar bu garip akımının şiir bayağılaştırmasına karşılar. Yani garibe karşı ortaya çıkıyorlar. Bunlar şairanelik taraftarı. O yüzden sebep, konu, sonuç bir şey yok, anlam yok ama duygu ve imge. İmge çok önemli arkadaşlar. İmge görürseniz ki ikinci yeni şiirini koyarlar. Bu hangi döneme ait olabilir diye size sorarlar. Yani dönem olarak işte hangi dönem olabilir gibi bir soru geliyor. Genelde bu şekilde sorular geliyor. Bir şiir veriyorlar size. Bu hangi grubun şiir, şairin şiiri olabilir diye de sorabiliyorlar. Eğer bol bol imge, yani imge dediğimiz nedir? Düş gücüyle yeni şeyler oluşturuyor bunlar. O tarz şeyler varsa ikinci yeni şiiri, soyutluk yani net bir somutluk değil, hayal gücündeki şeyler çok farklı. O yüzden farklı bağdaştırmalar var ikinci yeni şiirinde. Yani mesela ne bileyim yüzümü düşürdüm gibi mesela. Yani mecazlık bakın, yani çok farklı şeyleri bir araya getirip alışılmamış bağdaştırmalar kuruyorlar. O yüzden alışılmamış şeyler, alışılmamış bağdaştırma.
Alışılmamış bağdaştırmalar bol bol kullanıyor bu ikinci yeni şiirinin şairleri. Anlam o kadar derin ki inmek mümkün değil. Evet arkadaşlar, bu ne demektir? Anlam o kadar derin ki inmek mümkün değil. Yani pek anlaşılır bir şiir yazmıyorlar. Çünkü anlam yok zaten. O yüzden anlaşılır değil yani onların kendi hayal gücünde olan şeyler biz anlayamıyoruz o yüzden. Nokta nokta ve nokta nokta bir şiir anlayışına yönelmişlerdir. Yani bu nedir arkadaşlar? İçsel ve bireyci, bireysel yani. Evet. Amacı nedir arkadaşlar? Amaçlarındandır demişiz. Anlamsızlığın anlamı ve anlamsızlığa kadar özgür olmak. Özgür olmak şiir amaçlarındandır. Hangi akımların etkisinde kalmışlar? Sürrealizm, varoluşçuluk ve dadaizm. Sürrealizm zaten gerçeküstücülük, varoluşçuluk işte varlık, varlığının farkında olmak gibi şeyler. Dadaizm ise kuralsızlık. Yani bunlar da öyle bir kafiye olsun, uyak olsun diye bir diretmeleri yok. Divan edebiyatındaki neyle benzerlik gösterir? Sebki Hindi akımı vardı. Hatırlıyor musunuz divan edebiyatında? Sebki Hindi akımıyla benzerlik gösterir arkadaşlar. Çünkü bu da sanat sanat için böyle bir anlaşılması güç şeyler vardı. Bunda da aynı şekilde. Halk şiirinden uzaklaşmış ve neyi şiire düşman bilmişlerdir? Folkloru şiire düşman bilmişlerdir arkadaşlar. Çünkü folklor halk bilimi demek. O yüzden halk şiirinin uzaklaşmış, yeni böyle bir Cumhuriyet dönemine özel farklı bir şiir oluşturmuşlardır. Garipçilerin şiiri basitleştirmesine karşı çıkmışlardır. Basitleştirmesine karşı çıkmışlardır. Kentli küçük insan yerine neyi anlatmış, neye hitap ediyorlar arkadaşlar? Kentli küçük insanlar pek anlamaz yani bunları. O yüzden de biraz eleştirilmişlerdir, eleştirilirler. Duyarlı aydınlara, aydın insanlara hitap ederler. Bilinci reddeder ve sürrealizm zaten bir gerçeküstücülük. Neye yönelirler? Sürrealizmin de etkisi bu. Yani bu yüzden bir sürrealizm diyoruz. Bilinç altına, hatta noktalama işaretleri falan da çok kullanmazlar. Bilinç altına yönelirler arkadaşlar. Neyi önemsemez bunlar? Ölçü ve uyağı önemsemezler. Ölçülü uyaklı yazalım diye bir şeyleri yok. Neye sırt çevirdiler? Konuşma diline. Konuşma diline sırt çevirmişlerdir.
Konuşma diline yer vermezler. Ölçü ve uyağı önemsemezler. Nükte, şaşırtma ve tekerlemelere yer vermezler. Çok fazla yer vermezler diyelim arkadaşlar. Bütün şairler de tamamen böyle olacak kesin diye bir şey de yok tabii. İnsanın yabancılaşmasını, bunalımını, yalnızlık konularını işlemişlerdir. Edip Can sanatçılarını arkadaşlar kodluyoruz. Nasıl kodluyoruz? Ece Sütiç diye kodluyoruz. Ece Sütiç. Edip Cansever, Cemal Süreyya, Ece Ayhan, Sezai Karakoç, Ülkü Tamer, Turgut Uyar, İlhan Berk. Süreç içinde bir araya gelmişlerdir. Öyle hemen bir araya gelip toplanalım, bir kitap çıkaralım gibi garipçiler gibi değil tam olarak. İsim babası ise Muzaffer Erdost'tur. Şimdi şairlerine bakıyoruz arkadaşlar. Cemal Süreyya. Bunlar zaten daha çok şiir alanında. Zaten şiirde Cumhuriyet döneminin şiirinden bahsediyoruz. Arkadaşlar Cemal Süreyya neye karşı olduğu halde neyden yararlanmış olabilir? Halde dediğime göre geleneğe karşı olduğu halde gelenekten yararlanmıştır. Geleneğe karşı olduğu halde gelenekten yararlanmıştır. Anlatımında ne var? Anlatımında biraz mizah ve ironi var. Biraz da erotizm. Mizah ve ironi. Zaten benim şiirlerim erotiktir diyor. Neyi çıkartmış? Bir dergi çıkartmış. Papirüs. Şiirlerinde önemli olan resim, resmeder gibi. Bir yönü de var. Aslında kendi topluluklarına ters olan bir şey bu. Toplumcu yönü de var. Asıl adı ise arkadaşlar Cemalettin Seber'dir. Arkadaşlar az önce videoyu çektiğimi zannedip çekmemişim. İlhan Berk'e kadar. O yüzden bunları doldurmuştum böyle konuşarak. Tekrar onları tekrar edeceğim artık. Çünkü çekmemişim. Cemal Süreyya'nın asıl adı Cemalettin Seber demişiz. Orada devam ediyoruz arkadaşlar. Cemal Süreyya'nın eserlerine bakıyoruz. Eserleri Üvercinka. Burada Ü ile Üvercinka'nın Ü'sü ile Cemal Süreyya'nın Ü'sünü bağdaştırabilirsiniz. Üvercinka en önemli eseridir bu arada. Göçebe, Beni Öp Sonra Doğur Beni. Hani buradan da erotizm aklınıza gelebilir belki, erotik şiirler yazdır benim şiirlerim demişti çünkü. Sevda sözleri, sevda, aşk falan oradan. Göz bitiği, düz yazıları ise arkadaşlar şapkam dolu çiçekle folklor şiire düşman. Zaten bu geleneğe karşıydı. Günübirlik. İlk şiiri şarkısı Beyaz'dı arkadaşlar. Önemli ilk olduğu için günlüğü de Günler diye eserleri var. Devam ediyorum Turgut Uyar'la.
Turgut Uyar'da arkadaşlar şiir çizgisini oluşturan unsurlar halk şiiri, divan şiiri ve Batı edebiyatı, hepsinden de yeri geldiğinde yararlanabiliyor. Şiir ile düz yazı arasındaki ayrımı kaldırmıştır. Dizeleri uzundur. Uzun dizelerle yazmış. Düz yazıya yaklaştırmış şiiri. Şiirlerinde değişik aşamalar vardır. Aşama dediğimiz arkadaşlar ilk dönem mesela ölçülü uyaklı şiirler yazmış. İlk dönem ölçülü ve uyaklı şiirler yazmış. İkinci dönem şiirlerinde garip akımın etkisi var. Sonra bir de ikinci yeni etkisi de ayrı bir dönem arkadaşlar. Ölçülü uyaklı çünkü ikinci yeninin özelliği değil normalde. Garip akımı zaten tam tersi. O yüzden hepsi var diyebiliriz. Şiirleri Arz-ı Hal, Türkiye'm, Dünyanın En Güzel Arabistan'ı, Tütünler Islak, Kayayı Delen İncir, Çeviri ve İnceleme, Bir Şiirden ve Evrenin Yapısı. Arkadaşlar ben burada Turgut'un T'si ile Türkiye'min ve Tütünler Islak'ın T'sini bağdaştırabilirsiniz diye düşünüyorum. Zaten bunları da kendi içinde birbiriyle bağdaştıracaksınız. Arz-ı Hal, Türkiye'm, Dünyanın En Güzel Arabistan'ı, Arabistan, Türkiye, bu şekilde bağdaştıracaksınız. Turgut Uyar'ı da T'den bağlayabilirsiniz, tamam mı? Arz-ı Hal, Türkiye'm, Dünyanın En Güzel Arabistan'ı, Tütünler Islak, Kayayı Delen İncir, Bir Şiirden Evrenin Yapısı. Edip Cansever'e gelelim. Edip Cansever arkadaşlar varoluşçu akımın etkisindedir. Varoluşçu, ikinci yenideki bazı şairler gibi anlamsızlığı savunmadı. Hani bu biraz daha anlam olsun diye düşündü. Çünkü anlamsızlığı savunuyordu ikinci yeni şairleri ve anlamsız bir şekilde, yani başkalarının anlamak değil önemli olan duymak, hissetmek gibi bir düşünceleri vardı. O yüzden de eleştiriliyorlardı. Sizin şiirinizi aydın kesim sadece anlayabilir, halk anlamaz diyorlardı. Ama bu adam anlamsızlığı o kadar savunmadı. Nokta dergisi sayesinde genç şair ve yazarlarla tanıştı. Şiirde dizi alışkanlığını kırar, oldukça uzun şiirler yazmıştır. Dizi alışkanlığını kırar. Bu yeşil yerler arkadaşlar anahtar sözcükler olsun zaten sizin için. Şiirlerinde monolog, diyalog, iç monologdan bol bol yararlanmıştır. Tiyatro tarzı yani. İkinci yeninin düşünce şairidir diyoruz. Şiirleri ikindi üstü, dirlik düzenlik, Edip'le dirlik düzenliğin D'sini kodlayabilirsiniz. Yerçekimli Karanfil en önemli eseridir diyebilirim. Çünkü ikinci yeni etkisinin en çok görüldüğü eseri zaten Yerçekimli Karanfil'de tam olarak ikinci yeni etkisi görülüyor. Umutsuzlar Parkı, Ben Ruhi Bey Nasılım, Petrol, Kirli Ağustos, tragedyalarda önemli arkadaşlar. Zaten tiyatroyu kullanan bir adam da diyalogları falan. Tragedyayı da oradan bağdaştıracaksınız Edip Cansever'le. Edip'ten Diyalogu da bağdaştırabilirsiniz. Oradan dirlik düzenlik diye eserlerine bağlarsınız. Dirlik düzenlik ikindi üstü olurmuş diye düşünebiliriz. Onun dışında ikindi üstü parka da gidebilirsiniz. Öyle şeyler yapabilirsiniz. Ece Ayhan'a geliyoruz arkadaşlar. Ondan sonra İlhan Berk'le devam edecek zaten. Ece Ayhan ikinci yeninin parasız yatılı olarak değerlendirir. Neden? Niçin? Çünkü arkadaşlar Cemal Süreyya kendisi ve Sezai Karakoç parasız yatılı okumuş. Ece Ayhan dediğim zaman bu adam aykırı. Aykırı bir şair olduğunu az önce yazmıştım bunu. Çektiğimi zannettiğim sıralar. İkinci yeni şiirinin kara şiir, sıkı şiir ve sivil şiir olarak isimlendirilmesini ister. Farklı önerileri de vardır yine ama ikinci yenidenmiş gitmiş artık. Huysuz ve hırçın, hırçın huysuz şair olarak nitelendirilir. Aykırı bir özelliği vardır. Şiiri bakışsız bir kedi kara. Arkadaşlar ben buradan Ayhan'da iki tane A var. Kara'da da iki tane A var. Oradan Ayhan, Kara o şekilde. Ortodoksluklar, Yoğurt Savul, Kınar Hanım'ın Denizleri diye şiirleri var. Aklın ve dilin sınırlarını zorlayan özgün bir anlatımı vardır. Özgündür, aykırı olduğunu bilelim. Bakışsız bir kedi kara, Ayhan, kedi kara. Ece Ayhan da bu şekilde arkadaşlar. İlhan Berk'e geldik. Arkadaşlar İlhan Berk'in eserini şuraya sığdıramadığım için birazını başa yazdım bu arada. Öncekileri gibi düşünmeyin. İlhan Berk, bu adamın da şiirleri değişik evrelerden geçmiş, farklı şiir hareketlerine uygun şiirler yazmış. TDK ve Behçet Necatigil şiir ödülleriyle birlikte 4 kez şiir ödülü kazanmıştır. Şiirlerinde ikinci yeni anlayışına rağmen neye ait arkadaşlar? Folklora ait, yani halk bilimine ait unsurlar da vardır. Şiiri değişik neyden geçmiştir? Evrelerden, yani az önce de söylemiştim, evrelerden geçmiştir. Nokta Nokta adlı kitabından itibaren ikinci yeni anlayışıyla bütünleşmiş. Hangi kitabıyla arkadaşlar? Çivi Yazısı adlı kitabıyla birlikte ikinci yeni anlayışıyla bütünleşmiş İlhan Berk. Evet, nokta nokta şiir uç noktalara taşımış. Yani soyut şiiri en soyut haliyle kullanmış İlhan Berk. Şiiri Güneşi Yakanların Selamı, İstanbul, Galata, Kül, Deniz Eskisi diye şiirleri var. Arkadaşlar burada da İlhan Berk İsmiyle nasıl yapabiliriz? İlhan, İstanbul, İ, ikisi de İ ile başlıyor arkadaşlar. İstanberk diye de kodlayabilirsiniz. İstanbul. İstanbul genelde anlatmış Galata'da orayla ilgili. Güneşi yakanların selamı derken de hep bu arada güneşle ilgili bir durumu var. Güneşi de burada önemli. Yakmak ve kül de birbirine ve eskiyi de böyle bu şekilde bağdaştırabilirsiniz. Bir de düz yazısı var. El yazılarını vuruyor güneş derken bu da güneşle ilgili zaten. O yüzden onu da aklınızda tutabilirsiniz. Geliyoruz arkadaşlar Ülkü Tamer'e. Şiirlerinde bir ne var arkadaşlar? Çocukluk duyarlılığı, bir çocuk duyarlılığı, çocukluk duyarlılığı vardır. Sonraki şiirlerinde ise farklı bir duyarlılık görülüyor. İkinci yenici olmasına rağmen bir toplumcu olayı var bunun da, tamam mı? Ülkü Tamer'in toplumcu duyarlılık da görülür. Şiirleri soğuk otların altında, ülkü soğuklukla, Ü ile U'ları burada artık bağdaştıracaksınız. Bir gülün başından geçenler, yanardağın üstündeki kuş, gök onları yanıltmaz. Öykü olarak öyküsü de var, bunun anısı da var arkadaşlar. Allah, Allah ben öyküleri, anı yaşamak hatırlamaktır diye hatırlamak, hatıra, anı oradan da bağdaştıralım. Ülkü Tamer de bu şekilde. Evet arkadaşlar, <clears throat> en önemli şairlerinden bir tanesi ikinci yeninin çok önemli Sezai Karakoç günümüzde daha yaşıyordu. Cumhurbaşkanı da bunun bir şiirini okumuştu, hatta sürgün ülkelerden başkentler başkentine şiirini okumuştu Recep Tayyip Erdoğan. Ey sevgili, en sevgili, bırakma dünya, bırakma dünya sürgünümü benim gibi böyle bir sürgün ülkelerden başkentler başkentine şiirinde okundu. Şiirlerinde nokta nokta düşünceyi modern şiirdeki başka bir şeyle kaynaştırıyor. Arkadaşlar bu adam biraz İslamcı, biraz mistik şiirci. Bunu da sürrealizmle, yani sürrealizmle kaynaştırarak bir kaynaştırma yapmış. İkinci yeni düşüncesiyle İslamcılığı sürrealizm ile, yani gerçeküstücülük, sürrealizm hatırlarsınız, gerçek üstücülükle kaynaştırarak kaynaştırmıştır. Nokta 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 kıssalarından yararlanmıştır. O zaman kıssa diyorsa neyden yararlanmış? Bu adam bir kere mistik dedik. Mistizmden ve evliya kıssalarından yararlanır. Şiire nasıl aşamalar getirmiş arkadaşlar? Soyutlama, ve diriliş aşamalarını getirmiştir. 2006 ve 2011'de Kültür Sanat Ödülleri aldı. Eserlerine bakıyoruz. Körfez, Şahdamar, Gül Muştusu, Hızır'la 40 Saat şiirleri arkadaşlar. Zamana adanmış sözler, Leyla ile Mecnun. Monoroza diye de bir bilinen bir şiiri var arkadaşlar. Bilinen bir şiiri bu. Bunlar şiir kitapları. Sezai Karakoç, Körfez, Karakoç, Körfez baş harflerinden belki olabilir. Hatırlayabilirsiniz. Arkadaşlar ikinci yeni şiir bu şekilde bitmiş oldu. Aslında temsilcileri. Ama yani o dönemde ikinci yeni anlayışına uygun şiir yazan birkaç sanatçıyı da şöyle bir üst söyleyip geçiverelim. Sezai Karakoç önemli bu arada arkadaşlar. Tevfik Aktan mesela o zaman ikinci yeni anlayışıyla şiir yazanlardan bir tanesi. Mesela bunun arkadaşlar lacivert kanatlı bir kuştur Gece isimli bir şiir kitabı var. Bir de Kıpırda Ey Aydınlık diye de bir eseri var. Kemal Özer bir diğer ikinci yeni anlayışıyla eser veren, ancak arkadaşlar Kemal Özer ikinci yeniden ziyade daha çok toplumcu yönüyle bilinir, onu söyleyelim. İlk dönem ikinci yeni, daha sonra toplumcu. Gül Yordamı Ölü Bir Yaz şiiri bu arada. Bir de Yılmaz Gruda var. Yılmaz Gruda daha çok mavicilerden olarak bilinir. Ancak ikinci yeni anlayışıyla da yazmıştır. O yüzden buraya yazdım. Bunun da bir eserini bilelim. Çok eseri var aslında. Çarmıh'taki Yeni Mehmet eserlerin hepsini yazmadım arkadaşlar. Önemlileri yazmaya çalıştım. Yoksa Yılmaz Gruda'nın da başka birçok eseri var. Ayşen Gruda rahmetli oyuncu Ayşen Gruda'nın da eşi. Kendisi de hala dizilerde, filmlerde oynayan çok ünlü bir oyuncu aynı zamanda. Aynı zamanda şair. İkinci yeni şiiri bu şekildeydi arkadaşlar. Soru çözümüyle tekrar karşınızda olacağım.